Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili kovalar, hanımlar, beyler. Hepiniz, cemi cümleniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız canlar, umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız eğer, eh işte diyelim. Her zamanki gibi bin şükür her halimize. Evet, bakalım kovaları gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Niyetler ve dilekler şöyle bir tutulsun diyelim. Bu arada kanalıma destek vermek isteyenler videonun alt kısmında teşekkürler bölümü var. Süper teşekkür yaparak da ya da üye olarak desteğinizi verebilirsiniz canlar ciğerler. Bakalım kovaları neler bekliyor. Anam bu sivrilerden de kurtulamadık arkadaşlar. Malum her bir tarafları <laughs> ısırıyorlar. İnsanoğlu durmuyor da kaşınıyor. Kaşındığı zaman da mutlaka azıcık bir şey şey oluyor. Neyse bakalım kova burçları neler bekliyor pazartesiden salıya, çarşambaya, <laughs> perşembeye, cumaya, cumartesiye ve pazara. Evet, birazcık haftaya kırgın, modunuz biraz düşük olarak başlayabilirsiniz. Ya da etrafınızda entrika üzerine entrika, oyun üzerine oyun çeviren birileri var gibi görünüyor. Bu dört tane bayan sureti görünüyor. Beşinci de birazcık dış kapının dış mandalı olabilir ama o da dedikoduların içerisinde. Bu beş bayan kaynatıyorlar. Öyle böyle değil ama ellerine, yüzlerine, gözlerine bulaştıracaklar ya da bulaştırdılar. Şu an ya bir çıkmazın içerisindeler ya da bu kişileri gerçekten bir çıkmaz bekliyor olarak görülmekte. Öyle böyle değil. Dedikodu dedi mi bunlar da, iftira dedi mi bunlar da, gudubetlik dedi mi bunlar da. Ama sorsanız maazallah maazallah hiçbir şeyden kesinlikle haberleri yok. Toplaşıp toplaşıp sürekli her dönem farklı bir insanın aleyhine konuşuyorlar gibi ama sonrasında da hiçbir şey olmamış gibi yapabiliyor bunlar. Hani falanca yaptı diyerek işin içinden çıkma kapasitesine sahip diyebiliriz. Yani bu hafta evet buraya kadar biraz sıkıntılı ama perşembeden sonra feraha eriyor diyelim. Bakalım, bakalım dedim. Sizler de bakın. Diyor ki sessiz ol, sesli enerjisinde kal. Bazen susmak en iyi cevaptır diyor. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin. Bu aralar bayağı bir zihin karmaşası yaşıyor gibisiniz. Bu konular ile alakalı birazcık daha beyninizin durgunlaşması lazım. Biraz meditasyon yapabilir ya da size iyi geliyor ise o alana da yönelebilirsiniz ya da dua yaparak da maneviyatınız konusunda da e, konularınız gündem olabilir. Bakın meleklere yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Meleklerinden yardım iste ve yollarından çekil diyor. Halledemediğin problemler var ise. İnşallah halloldu. Bakın kovalar. Bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin. Yani e, bazılarınızın böyle inşallah şer gibi gördüğünde hayır olacak da diyebiliriz. Hangi konu ile alakalı sıkıntınız var ise diyor ki bu olayı düzeldi bilin. İlahi plan inşallah tıkır tıkır işleyecek olarak görülmekte. Ya bakın böyle e, özellikle pazartesi günü içerisinde çok fazla isteksiz, bıkkın, yılgın, yorgun, böyle birilerinden kendinizi birazcık uzaklaştırabilirsiniz. Ee, yani insanların güvenilecek bir yanının olmadığını da biliyorsunuz. Dün çok iyi olan insanlar, dün birbirleriyle yağ, bal, kaymak olan insanlar şu an bakıyorum da bu kadar mı karaktersiz olabilirler ya diyorsunuz. yüz seksen derece değil, bir milyon seksen derece nasıl bu kadar dönebilirler? Toplaşıp toplaşıp gudubetlik peşinde olan o kişiler asıl diğer konuların arkasında da bunların olduğu anlaşılacak diyebilirim. Sizler kendinizi geri çekiyorsunuz. Aman diyorsunuz ya ne halt, ne halt ederlerse etsinler canları cehenneme dediğiniz durumlar söz konusu olacak. Ee, nişanlı, sözlü ya da ex partner ile alakalı sorunlarınız var ise sanki bu kişiyle aranızda evet soğukluklar var ama bakın iki kupa halen ayakta. Yani bir özür bekliyor gibisiniz ya da hatasını anlamasını bekliyor gibisiniz. Aklen ve kalben her kimi düşünüyor iseniz bu kişiden İnşallah bu beklediğiniz telafi gelecek. Sanki böyle hatasını anlayıp karşınıza çıkacak olan bir karşı cinsiniz olabilir. Evet, salı günü içerisinde işte iş ile alakalı, ticari faaliyetler ile alakalı konuları ele alacaksınız. Sizler de birisine birlik, beraberlik, ortaklık ya da beraber şu işi yapalım diye teklif yapabilir ya da sizlere de böyle bir teklif sunulacak olarak görülmekte. Ama buradaki kişilere son derece dikkat edin diyor. Bunlardan bir tanesi birazcık daha dış kapının dış mandalı olabilir. Böyle hane dışından ama nasıl diyeyim, e, olaylara birazcık daha nasıl sonradan mı karışan, Artık bilemiyorum böyle. Beşli bir grup var. Bu grup herkesin aleyhine atan, tutan ama laflar ortaya çıkınca da o ona sen yaptın diyor, o ona sen yaptın diyor, o ona sen söyledin, o ona sen söyledin. Yani çok büyük laflar konuşan, çok büyük entrikalar yapan, sürekli plan program, akılları fitne fesada çalışan, akılları hasete çalışan, kötülüğe çalışan, şeytanın böyle esiri olmuş birileri görünüyor. Bunlar kendi başını yakacak. Böyle nasıl desem, yine de çekinmenizde fayda var. Artık iş yerinizde mi, bulunduğunuz ortamda mı? Bu dedikoducu gudubetler mesela her dönem farklı bir insanın aleyhine dönüyorlar. Sonrasında da hiçbir şey olmamış gibi pişkin pişkin birbirlerinin yüzüne bakacak kadar birazcık hani basit karakterleri var gibi görünmekte. Uyanlar sizin olsun, uymayanlar evrene iade olsun. Benim böyle bir kesinlikle hiç e, ya nasıl diyeyim, şahit olduğum bir olay, bir durum yok diyor iseniz de bu hafta salı günü <clears throat> dikkatli olun. Böyle aniden entrikaların ortasında kalma gibi durumunuz olabilir. Ya da bir olaya karışmış birileri var, paçayı kurtarmak gibi konularla gündem olacak gibiler ama her kimin aleyhine dönen bu grup var ise bunlar kendi dertlerine düşecekler. Yani Allah-u Teala der ya, bir kul ya da birileri birileriyle uğraşıyorsa ben ona öyle bir dert vereyim ki kendi derdine düşüp başkalarıyla uğraşmayı, fesatlanmayı ve hasetlenmeyi unutsun. Bunlar kendi sıkıntılarının içine düşecekler diyebilirim. Evet, <clears throat> etrafınızdaki şeytana dikkat edin diyor. Ya da şeytanın esiri olmuş kişiye, kişilere son derece dikkatli olun. Gizli bir düşman var, kendini belli etmeyen gizli düşmana dikkat, dikkat, dikkat. Dost görünümlü düşmanlara son derece dikkatli olun. Sırtınızdan her sıvazlayanı dost zannetmeyin. Yüzünüze her güleni de dost sanmayın diyor bu kartımız. Yani o belki de e, defalarca sizi yaralayan bu kişi gene yaralamanın peşinde. Bu bay ya da bayansınız fark etmiyor. Ama inşallah güneş sizler için doğacak diyebilirim. Bakın düşmanlarınızı alt edeceksiniz. Harbi ama harbi burada güneş sizin için doğacak kovalar. Evet bakın, Perşembe günü içerisinde konu ne olursa olsun galibiyet göstereceğiniz, üstünlük göstereceğiniz görülmekte. Ufak bir mevzu çok fazla büyümüş, çığırından çıkmış olabilir ama bu konu ile alakalı bir üstün gelecek, rakiplere karşı güç kazanacaksınız. Bazılarınızın belki bebeği olmuyor, bebek sahibi olacaksınız. Bazılarınız sevdiğiniz kişiyle aynı haneye geçemiyorsunuz. Bir tarafın ailesi belki bir taraftan bir taraf karşı çıkıyor olabilir. Bir şekilde aynı haneye geçeceksiniz. Dünya evine girme gibi konularınızda gündem olabilir kovalar. Cuma günü içerisinde yardımsever olacaksınız, hoşgörülü olacaksınız. Böyle e, Manevi yönden bir mahkeme, bir muhakeme kurabilirsiniz. Ee, sanki olayları yeni yeni algılıyor gibi gördüm sizleri. Ya kovalar, sizin büyük bir işiniz hallolacak. Bakın burada da halloldu diyor. Burada da gene büyük bir işiniz hallolacak olarak görülmekte. Mutlu olacaksınız, sevineceksiniz. Aynı zamanda toplum tarafından da örnek gösterileceksiniz diyebilirim. Yani takdir edilecek, takdire şayan işler başaracak gibi gördüm sizleri. Hayatınıza yenilikleri çekiyorsunuz. Adalet kartı geldi. Yani sizler de birine adaletsizlik yaptıysanız, birileri de size adaletsizlik yaptıysa hak, hukuk, adalet yerini bulacak diyebiliriz. Bu manevi, ruhsal bir adalet de olabilir. Bakalım aklınızdaki kişi sizin ile alakalı ne düşünüyor diye şöyle bir bakalım arkadaşlar, kısacık bir şekilde. Aklen ve kalben düşündüğünüz kişi ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Senin kalbini kırdım, seni üzdüm, bunun farkındayım ve hediyemi de aldım, senden tarafa doğru geliyorum diyor bu kişi. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Evet sevgili kovalar, hoşça kalın, dostça kalın. Güzel bir hafta sizlerle beraber olsun. Bay bay.